Merhaba, merhaba. Nasılsınız? Oo, bugün ne var sizce? Bu ne? Evet, balon ve küçük, hayır, büyük balon. Aynen. Ve biz başlıyoruz. Tavşancan ile Faresu Büyük Balon. Tavşancanın bir balonu vardı. Sadece kendime ait bir balon. Büyük, kırmızı ve yuvarlaktı. Tavşancan onu gerçekten çok seviyordu. Wow! Tavşancan balonu Faresu'ya göstermeye gitti. Faresu da balonu çok tatlı buldu. Balonu gezdirmeye karar verdiler. Yuppi! Balonu gören herkes gülümsedi. Balonu görmek çevredekiler mutlu etti. Vay, çok güzel. Ama sonra tavşancan balonu yanlışlıkla elinden kaçırdı. <gasps> Aman! Balon uçmaya başladı. Ay ay ay. Tavşancan ve Faresu balonun peşinden koştular. Ama balon yükseldi. Yükselmeye devam etti. Ve sonra güm patladı. Aman Tanrım! Oy oy oy. Tavşancan balonu patlağı için çok ama çok üzgündü. Ağladı, ağladı, ağladı. Aa! Zavallı tavşancan. Sonra Faresu'nun aklına çok güzel bir fikir geldi. Köpükten baloncuk yapalım dedi. Baloncuklarının hepsi uçup gitti.
Ve baloncukların hepsi patladı. Pık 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 pık. Ama Tavşancan ve Faresu hiç üzülmediler. Çünkü köpükten baloncuklar patlamak içindir. Yaşasın dediler. Ya çok mutlu onlar, değil mi? <laughs> Seviyoruz onlar, değil mi çocuklar? Ve maalesef bugün bitiyoruz. Tamam mı? Ama gelecek pazar buradayız. Görüşmek üzere. Pa pa.